Ev içinde kimse var mı Kemal Bey? Dört çocuk var mı?
Yukarıda galiba abi.
Ya ev içinde kimse var mı? Çıksınlar ya. Ev içinde kimse var mı? Boğulur, ölür. Nene vardı, onu yürüyemiyordu.
Nene içeride, nene içeride.
Camda camda.
Camda nene. Kemal dayı çağır içer mi ya?
Ya nerede o?
Ya buradan Mustafa geçini, Mustafa geçini.
Ya gelmedi, tuttum geçmiyor.
Ya geçecek kimse geçer.
Abi yapma ya. Gelmedi ki Ertuğrul.
Böyle böyle nereye girecek adam oraya?
Ha?
Bak çürük eve geldi adam.
Dayı tuttum gelmedi ki.
Daha tuttum ya ben.
Lan ben de tuttum, arkadan geldi mi?
Tamam.
Kemal Bey'in kapısını açmışsana ya madem ya.
Gelmiyor, gelmiyor.
Demir kapıyı nasıl açıyor değil mi? Kapıyı açmıyorsa o sene olmaz mı burada?
Ana kaplumbağaya bak be, yazık vallahi billahi. Bak bak bu yandan bak kaplumbağaya. Bak ne yapıyor vallahi suyun içinde. Yazık.
Dayı ne yapıyorsun Kemal dayı?
Aha. Çalıya giriyor. Arabana kaçar hocam.
Dayım evden çıkıyor zıpla.
Bütün işten bildirim.
Eyvah eyvah.
Sel geliyor resmen ya. Şuna bak ya.
Oh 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 buraya geldim ya. Aha.
Aha, araba, aha, araba.
Ana Kemal.